Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda bir gün biraz geçiyor. Onu anlatmaya çalışacağım. Bu aralar biliyorsunuz bir YouTuber'ım. Doğal olarak analitiklere bakıyorum. Video analitiklerine. Uyuduğum zamanlar oluyor. Biraz uykuya düşkün bir insanım bu aralar. Bayağı bir uyuyorum yani. Bunu geçmişteki ben ve geçmişteki ben şimdiki ben konuşması ikisi de söylemiştim zaten bunu. Bayağı uyuyorum bu aralar. Uyku saatim biraz şey. Analitiklere bakıyorum, video, düş video düşünüyorum. Video çekiyorum. Öyle. Bu aralar aktifim, mutluyum. İnşallah Allah bozmasın. Böyle aktif devam etmeye çalışacağım YouTube'da. Diğer uygulamalarda video atıyorum ama YouTube kadar aktif, YouTube kadar önem göstermiyorum onlara. YouTube'a daha bir önem gösteriyorum. Müzik dinliyorum. Genel olarak bir günümde. Sonra analitik ve şeylere bakıyorum. Analitiklere bakıyorum. Videolar hangi video ne kadar izlenmiş. Ona göre çıkacağım videolara göre karar veriyorum. Böyle videolar izlendiği için devamı geliyor. Mesela bir turşusu videosu o kadar izlenmedi. Devamında gelmeyecek sana. Ama derseniz ki ben biber turşusu ikiye yüklenirim, devamı gelir. Videolar planlarken böyle yapıyorum arkadaşlar. Video çekiyorum. Ne kadar izlenmiş. Ona göre işimi yapıyorum. Tıklama vardı diye bir şey var zaten. İşte YouTube Studio'dan kullanıyorum bunları. YouTube Studio'da analitiklere bakıyorum. Hangi video ne kadar izlenmiş. Ona göre video planlarımı yapıyorum. Bu aralar biraz muhabbet videoları oluyor. Ama onları izliyorsunuz. Sağ olun. Arkadaşlar. Öyle yani bir günüm şöyle geçiyor. Bir günüm öyle geçiyor arkadaşlar. Anlattığım gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederseniz mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.